Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle AirPods çakması olarak bilinen i9 TWS'i inceleyeceğiz. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yaklaşık 4 aydır kullanmış olduğum bir AirPods'um var elimde ve bu AirPods'tan gerçekten de çok memnunum. Açıkçası Windows cihazlarla etkileşiminde biraz sorun yaşasam da bu kulaklığın ses performansı ve şarjı beni çok mutlu etti. Bildiğiniz üzere AirPods bu şekilde. Arka tarafında metal bir şeridi var. Burada bir tuşu var ve iç tarafında da bir adet bildirim ledi bulunuyor. Yani burada AirPods'unuzun şarjının dolup dolmadığını anlayabileceğiniz bir ışık bulunuyor. Onun dışında kutu zaten kapak olarak da manyetik. Aynı zamanda kulaklıkları da çıkarttığınız zaman içine oturturken kendi kendine oturuyor. Elimde görmüş olduğunuz bu i9S TWS olarak adlandırılan, aslında piyasada i9 şeklinde geçen AirPods çakması kulaklıksa Çin'deki fiyatı, yani Çin'den sipariş verdiğinizde 70 lira civarında bir fiyata, Türkiye'den N11'den vesaire sipariş verdiğinizde de 90-95 lira 100 lira civarında bir fiyatlara satılıyor. Açıkçası bu kulaklığın kutusu malzeme olarak tabii ki de AirPods'un yanına yaklaşamaz. Arka tarafındaki metal şeridi de, daha doğrusu metal görünümlü, bu büyük ihtimalle krom kaplama burada. Plastiğin üzerine krom parlak gri işlenmiş. Onun dışında şuradaki bir tuşu var. Bu da bastığınız zaman şu altta ışık yanıyor. Kulaklıklarda benim fark ettiğim kulaklıkların kendisinde mıknatıs var arkadaşlar. Çünkü bu iki kulaklığı birbiriyle yan yana koyduğunuz zaman o çekimi çok rahat bir şekilde hissediyorsunuz. Kapak mıknatıslı gibi ama böyle çok kuvvetli değil. Bunu çok fazla zorlasanız büyük ihtimalle kulaklıklar da düşecektir. Kulaklıklar boyut olarak daha önceki nesillere göre, yani i7 serisine göre hem kutu küçülmüş hem de kulaklıklar küçülmüş olarak karşımıza çıkıyor. Size gerçek AirPods'la bu çakma AirPods'un aynı kulaklığını göstereyim isterseniz. Bu kulaklıkların boyutları şu şekilde. Sağ elimde tuttuğum gerçek AirPods, sol elimde tuttuğum ise i9S TWS.
Açıkçası üzerindeki bir tuş farkı var. Çünkü AirPods'ta tuş yok. Dokunmatik bir cihaz. Burada bir tane tuşu mevcut. Burada durdur, başlat gibi özellikleri var. Onun dışında da ekstra bir özellik yok. Alt tarafı çakma olanın şu şekilde, AirPods'un da bu şekilde. Kulak iç kısmına gelecek olursak gerçekten şurada çok kalitesiz bir plastik mevcut. Ama burada AirPods'ta yandaki sensörler ve onun dışında da ekstra bir durum söz konusu değil. AirPods'un orijinalini kutusundan çıkarttığınızda telefonunuzla veya bağladığınız aygıtla hemen etkileşime geçiyor ve otomatik olarak bağlanıyor eğer iOS bir cihaz kullanıyorsanız. Ama i9S TWS'te aynı durum geçerli değil. Bluetooth'la eşlemeniz gerekiyor. Sonrasında diğer kulaklığa da basıp iki kulaklığın birbiriyle eşlemesini sağlamak gerekiyor. Ses konusuna gelecek olursak orijinal AirPods'un ses kalitesi gerçekten çok güzel. Basları çok net, doygun bir şekilde alıyorsunuz. Tizleri de çok temiz bir şekilde alıyorsunuz. Tek sıkıntısı aktif gürültü önleyici sistemi bulunmaması. Bu da demek oluyor ki kalabalık ortamlarda, atıyorum bir metrobüste, toplu taşıma araçlarında müzik dinlerken son sesi açtığınız zaman dışarıdaki insanlar ne dinlediğinizi gayet net bir şekilde duyabiliyorlar. i9 TWS'i de kulağıma takıyorum. Kulağa taktığınızda böyle biraz daha büyükçe olduğundan dolayı dışarıya gidecek olan sesi de biraz daha engelleyeceğini düşünüyorum. Çok fazla toplu taşıma aracında deneme şansım olmadı ama şöyle söyleyeyim, kulaklığı ilk defa takan birisi bu kulaklığın çakma olup olmadığını eğer müzik dinliyorsa, müziğe çok ilgi duyuyorsa anlayabilir. Ama müzikle arası böyle çok atıyorum notalar, baslar, baslardan, tizlerden anlarım demiyorsa bu kulaklığın orijinal olup olmadığını anlayamaz. Yani şöyle söyleyeyim, müziklerde çok net sesi alabiliyorsunuz ve fazlaca geliyor ses. Baslar orijinal AirPods'a göre biraz daha az, tizlerse biraz daha flu. Yani AirPods'un orijinalinde net bir şekilde tiz sesleri alıp bas çekleri doygun bir şekilde alırken bunda o durum söz konusu değil. Ama ses kalitesi olarak 70 liraya veya 90 liraya alacağınız bir kulaklıkta gerçekten güzel bir performans elde ediyorsunuz. Şarj konusuna gelecek olursak bunun şarjı yaklaşık 1,5 saat vesaire götürüyor. Kulaklıkta kutunun kaç amper olduğunu bilmiyorum ama 3-4 kere şarj ediyor kulaklıkları. Kulaklığın kutusunun da Lightning girişiyle şarj olduğunu söyleyeyim sizlere. Onun dışında bu kulaklıklarla telefonda görüşme yapacaksanız normal AirPods'tan sonra gerçekten çok kalitesiz bir sesi var. Yani karşı tarafa o şekilde iletiyor. Aynı zamanda size karşı tarafın sesi de çok kısık bir şekilde geliyor. İnanın çok kalabalık bir ortamda birini duymakta çok güçlük çekeceksiniz. Ama bu kulaklığı sadece müzik dinlemek için alacak olursanız Bu fiyat bandında bir bütçeniz varsa tavsiye edebilirim. Yani bu bir öneri değil ama böyle ucuz seviyede bir kulaklık, Bluetooth kulaklık istiyorsanız bunu alabilirsiniz. Ama bu fiyatlarda daha güzel kablolu kulaklık alıp yolunuza devam edebilirsiniz. Kulaklığın kulakta duruşu ve ses performansı, evet, müzik konusunda beni biraz etkiledi. Ama boşta dururken kulağa taktığınızda bu eskiden modemlerde bağlantı sesi olurdu, cızırtısı. Bunda da açıkçası o cızırtıyı hissedebiliyorsunuz. Yani kulaklığın çok sağlıklı mı değil mi hiç bilmiyorum ama ne kadar sağlıklıdır, insanlar ne kadar kullanıyor. Yani buna bakmaksızın sonuçta bunun içinde bir pil var ve sağlığınızı ne derece riske atıyorsunuz ve bu kulaklarınız gerçekten sizler için çok önemli. Bu nedenle kulaklarınızı riske atmaya değer mi? Bunun kararını size bırakıyorum. Kutu olarak iki kutunun da boyutu neredeyse birbiriyle aynı. Ama i9s'in kutusu birazcık yanlardan küçükken üstlerden biraz daha büyük kalıyor. Onun dışında AirPods'un kılıfı da ağırlık olarak çok fazla. Bu ise çok hafif. Yani şöyle söyleyeyim, ben AirPods'un iki kulaklığını bir elime aldığımda bu kutuda o kadar ağırlıkta. Ayrıca bunun kulaklıkları da çok hafif arkadaşlar AirPods'a göre. Yani bu kutuya bu kulaklıkları koysanız bile ağırlık olarak birbiriyle uyuşmadığını sizlere söyleyebilirim. Ayrıca arkadaşlar, çakma ürün alıp bu ürünlerle insanlara hava atmaktansa orijinal olan kablolu kulaklıklara yönelebilirsiniz. Çünkü gerçekten bu sizin sağlığınız ve işitme gerçekten çok önemli. Bu nedenle bu tarz çakma kulaklıklara yöneleceğinize onun yerine kablolu ve ses deneyimi daha yüksek, daha güzel olan kulaklık satın alabilirsiniz. Kutu içeriği olarak şu şekilde karşımıza çıkıyor. Buradan çakma AirPods'umuzu aldık. Onun dışında içerisinde bir adet silikon kılıf çıkıyor. Bu kabı koruyabilmek için. Aynı zamanda da bir adet Lightning kablosu. Bu kablo da son derece kalitesiz bir plastikten üretilmiş. İçinden çıkan kılıfı kutusuna taktığımız zaman şöyle göstereyim. Şurası mesela birazcık yamuk kalıyor. Aynı zamanda da açıp kapatırken daha kolay bir kapanış ama şöyle bıraktığınız zaman durmuyor. Direkt düşüyor. Benim kendi AirPods'uma Çin'den sipariş verip aldığım silikon kılıfımı sizlere göstermek istiyorum. Bu kılıfta herhangi bir yamukluk vesaire yok. Arka tarafta tuşunu göstereceği şekilde bir kesimli bölme var. Buradan tuşa rahatlıkla erişebiliyorsunuz. Aynı zamanda da şuralarda çizgiler var. Yani kaydırmaz anlamında. Bu kılıfla AirPods'u açtığınızda kapak açık kalabiliyor. Aynı manyetik özelliği de kullanabiliyorsunuz açıkçası. İki AirPods'un da kılıflı halleri bu şekilde karşımıza çıkıyor.
Boyut olarak kılıflarıyla birlikte de neredeyse aynı boyuttalar. Dediğim gibi i9 TWS birazcık uzun ve enlerden de birazcık kırpılmış durumda. i9 TWS de mikrofondan konuştuğum zaman, yani arama yaptığımda karşı taraf sesimi çok boğuk aldığını söylüyor ve karşı tarafın sesi de dediğim gibi bana çok az geliyor. Dolayısıyla telefonda konuşmak için bir kulaklık alıyorsanız bu kulaklığı gerçekten de tercih etmenizi önermem. Eğer müzik dinlemek için bu kulaklığı alacaksanız ve müzik dinleme işlemini Bluetooth üzerinden yapmak istiyorsanız bu fiyat bandında alınabilecek ortalama bir kulaklık diyebilirim sizlere. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.